İyi günler arkadaşlar. Burada silverlar vardı. Onları aldık. Yerine splashları koydum. Tavuğun birini de arkadaşa hediye ettim. 5+1 oldu. Orada da daha ilk defa yanlarına koyuyorum. Bakalım nasıl bir şey tepki gösterecek. Kümesleri temizledim. Dezenfektan yaptım. İlaçladım. Artık görüyorsunuz keyif yapıyorlar. Şu yukarıdaki artık yumurtlaması lazım. Görüyorsunuz zaten ibiği kıpkırmızı. Tam bir koca tavuk oldu. Bunlar da 5,5 veya 6 aylık. Maşallah ama keyifleri iyi. Bugün bütün kümesleri temizleyip dezenfektan atıyorum. Hadi bunları da buraya geçirmişken çekeyim dedim. Görüyorsunuz keyiften. Şu artık yumurtlaması lazım. 7 aylık, 7,5 aylık oldu. Hatta 8. aya girdi. Bunun eşini verdim. Böylece splashlar da yeni yerine. Şöyle de bir yemlik yaptım. Bu bildiğimiz su oluğu.
Gene bu kenarlarını kendi tapaları var. Onlarla şey yaptım. Böyle oldu mu yemi dışarı çıkaramıyorlar. Öbür türlü illa hemen çıkarıp nasıl yemlik olursa olsun çıkartıyor. Üstünde pisletiyorlar. Oradan yedi mi bir daha hastalanıyorlar. Onun için böyle bir yemlik yaptım. Bunu daha önceden yapmıştım. Dışarıda kullanıyordum. Kazlarda kullanıyordum. Oğlum. Ne oldu? Pas vermediler mi? He? Aslında şu tavuklara tuttum mu aynı horoz eşliyor gibi hemen yatıyorlar ama bak hemen görüyorsun. Hemen daha dakika bir tüyü attı. Hadi çağır bakalım. Hadi. Tamam. Bakalım diğer horozları da çekeyim. Kızım. Burasını da temizledim. Dezenfektan ettim her tarafı. Diğer horozumuzu da aldım. Burada 3 tane kaldı. Yukarıda da 2 tane. Bunları da diğerlerinin yanına yukarı atacağım. Buraya da silorları koymayı düşünüyorum. Artık burada 2 tane horozumuz kaldı. 3 tane horoz da gönderdik yeni. Bunlar daha biraz daha küçük.
Bunlar diğer tavukların kardeşleri. Daha yeni tüylerini düzmeye başladılar. Daha zaten boynunda falan tüy yok. Şu arkadakinin. Bu horozlar da artık burada. Hepsini diğer yerden aldık. Buraya getirdik. 3 tane kaldı. Bizim diğer tavukların yanında olanlar da şurada. Onları da çekeyim. Artık bunlar da iyice kavga yapıyorlar. Yine dövüşmüş herhalde diyor, onun ayağı acımış. Bilmiyorum artık. Tam bir liderlik savaşı başladı. Diğerlerden de bunlar kaldı. Bir tanesi de yukarıda herhalde. Bu hepsine kafa tutuyor. Neyse. Diğer küçük de orada herhalde. Evet, şu diğer tavukların kardeşi. Ne oldu? Hı? Dövüyorlar mı size? Onlar kocaman geliyor değil mi? Gördüğünüz gibi. Neyse, bu videoda böyle olsun. Beğenip abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler.